Nihayet dergi sunar. Tanrıların mitolojileri, Allah'ın kıssaları var. Ergün Yıldırım. Mitoloji, mitbilim demek. Mitlerin kökenlerini, anlamlarını ve dönüşümlerini inceleyen bilim. Modernite ile beraber ortaya çıktı. C. Taylor, Malinowski, Frazer gibi antropologlar bu bilimi keşfetti. Freud gibi psikologlar bu bilimden epeyce yararlandılar. Freud, Odipus ve Elektra komplekslerini Yunan mitolojisinden üretti. Nietzsche ve Burckhardt gibi filologlar, Yunan mitolojisini araştıran ve bu konuda derinleşen şahsiyetler. Nietzsche'nin bütün felsefesi Yunan mitolojisinin tragedyasıdır adeta. Zeus gibi coşar, kavga eder, kadere hükmetmeye çalışır, gücü her şeyin üstünde tutar, sınır tanımaz. Üstün insan yaklaşımı Zeus arketipidir. Modern dönemde öldürdüğü, tanrı yerine icat ettiği yeni tanrıdır. Goethe'de de farklı yansımalarıyla karşılaşırız. Schopenhauer, onun Yunan mitolojisindeki cinsel tatmini yaşamın ötesine taşıma düşüncesini sürdürdüğünü söyler. Aslında Faust, modern bir Prometheus. Zincire vurulmuş Prometheus mitolojisinin modern versiyonu, trajedidir. Mutluluk için annesini öldürmeyi ve şeytan rehberliğinde hakikat yolculuğunu meşru gören bir bakış. Bu trajik mitoloji bütün Yunan tanrılarının hayatında karşımıza çıkar. Modernite, görünürde mite karşı, onun akıl dışı, bilim dışı, düşsel ve rüya alemiyle gerçekliği ayıramayan insan bilincinin dışa vurumu olduğunu söyler. Bunda bir hakikat payı da var. Mitoloji çağı, bilim ve akıl çağının gerisine düşen ilkel toplumdaki insanın muhayyilesidir. Olağanüstü temelinde yürüyen bir bilinç var. Aslında bilinç de yok. Hegel'den bakarsak Sokrat'la beraber düşünce doğdu. Öncesinde mitlerin dünyası ve insanların mitler dünyasında gelişmeyen duyguları vardı. Pozitivizm, bilim ve nesnel gerçekliği yüceltince bunların ötesinde yer alan bütün bilgileri, anlatıları ve olayları reddetti. Ancak bu işin bir yüzü. Oysa yukarıda da gösterdiğimiz gibi bir yandan Hristiyanlığa ve Orta Çağ geleneksel yaklaşıma karşı mitolojiye reddiyeler dizildi ve mitoloji modern dünya görüşüne transfer edildi. Antropoloji, psikoloji, resim ve mimaride öne çıktı. Bugün Avrupa'nın herhangi bir müzesinde ya da tarihi eserlerinde Zeus baş aktördür. Mitoloji, insan bilincinin nesnel hayatı kurgulaması, varlığı muhayyilesinde üretmesi. Bu açıdan mitoloji beşeridir. Beşeri kurgulardır. Semboller, teşbihler ve anlatılar beşeri muhayyilenin doğasından fışkırırlar. Yunan inancında mitoloji baskındır. Tanrılar da mitolojiktir.
Homeros'un destanlarında ve Heseidos tragedyasında bunu görüyoruz. Kur'an kıssaları mitolojik değildir. Bunu bizzat yine Allah bize söylüyor. Mesela Hazreti Davud kıssasını anlatmaya başlamadan önce bunlar hak haberler diyor. Yani kıssalar Kur'an'da bildirilen hak haberlerdir, hakikatlerdir. Beşeri kurmaca değildir. Her kurmacada yalan, çarpıtma, eğip bükme vardır. Ancak bunlar beşeri kurmacalardır. Kıssalar tarihte olmuş veya olacak olaylar. Allah tarafından tebliğ, ibret, anlam ve amaç tevhid için kurgulanmıştır. Allah kurgusu vardır. Nitekim ünlü tefsirci Zemahşeri de Allah'ın kurgusuna işaret eder. Onun teşbihleri, mecazları ve anlatımı bunu ortaya koyar. Ancak bu kurgu beşeri olandan bütünüyle farklı. Bizzat Allah kendisi hak haberler diye niteliyor. Bu haberler zamanüstü ve evrensel bir anlatım içine taşınıyor. Böylece bütün çağlara seslenebiliyor. Mitte de zaman üstü bir anlatım vardır. Bu açıdan benzerlik taşır. Ancak kimi benzerliklerden yola çıkarak ve temeli göz önünde bulundurmadan kıssalara mitoloji diyenler derin bir sapma içindeler. Çünkü onlar hak haber mesajını es geçiyorlar. Kelamı beşeri bilinçle eşitliyorlar. Allah'ın hak haberlerini insan muhayyilesinin bir ürünü olan mitolojiyle aynı kefeye koyuyorlar. Bu da Kur'an'ın bir kısmını beşeri kabul etmek demektir. Kur'an'da kıssa ve mitoloji arasındaki farka işaret eden ifadeler de var. Geçmişlerin esatiri ifadesi budur. Allah Mekke toplumundaki inançsızların Kur'an kıssalarına geçmişlerin mitolojisi dediğini söylüyor. Kur'an kıssalarına mitoloji, efsane demenin bir inkarcılık karakteri olarak ifade ediyor. Çünkü hak haberler inkar ediliyor. Elbette Kur'an kıssaları tarih içinde Müslüman sanatçılar, mimarlar, edebiyatçılar ve şairler tarafından çeşitli efsanelerle genişletildi. Miraçnameler bunlardan biri. Bu eserler toplumun miraç inancını estetize eder ve onu çağının anlatımları içinde konseptleştirir. Zamanlar üstü bir dil içinde dokunabilecek bir yakınlığa taşır. Mevlid okumalarında bunu hissediyoruz. Vahyin, Müslüman sanatçıların muhayyilesinde bir kültüre dönüşerek toplumu beslemesidir bu. Mitoloji yeniden keşfediliyor. Kimi ilahiyatçılar Kur'an kıssalarını da mitoloji seviyesine indiriyor. Allah'ı da beşeri vasıflarıyla da öne çıkan, dikkat edin bu ilahiyatçılar Allah'tan kendileriyle eşit düzeyde konumlanan bir beşeri varlık gibi bahsederler, Yunan tanrıları haline getirmeye çalışıyorlar. Sapmanın ve çarpıtmanın dehşet halleri. Nihayet dergi sundu. Ergün Yıldırım.